Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk temizlik programı olan Temizlik Benim İşim'de bir yarışmacının giydiği solo sanatçısı IU kıyafetini giydiğiniz göstereceğim ama videoya geçmeden önce eğer sen de Bangtanoloji kanalına abone değilsen abone olup bildirim zilini açarak bu küçük ve sıcak ailenin bir parçası olabilirsin. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Türkiye'nin sevilen programı Temizlik Benim İşime katılan bir kadının giydiği kıyafette bu fotoğrafın baskısını var ve bunu gören UNA'lar benim gibi çok mutlu olmuş, ama bana göre kadın bilerek giymemiş ama olsun, yine de bu kıyafeti televizyonda görmek beni mutlu etti. Hadi kıyafetine bakalım. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediysen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak ailemize katılabilirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.